Selam arkadaşlar. Öncelikle nefes koçluğunun Meslek Yeterlilik Kurumu tarafından 2018'de meslek olarak kabul edildiğini söylememiz gerekir. Nefes koçluğu nedir? Nefes koçluğu danışanın ya da müşterinin nefesini, mevcut nefesini düzelterek, düzenleyerek yenilemek, nefes kullanarak nefes üzerinden kişinin psikolojik veya parapsikolojik durumunu iyileştirmeye yönelik hizmetin genel adı nefes koçluk hizmeti diye söylenebilir. Önce nefes nedir ondan da bir bahsetmemiz gerekir. Sevgili dostlar, nefesle soluk aynı şey değil. Türkçe muazzam bir dil ve aslında eş anlamlı kelimeler hiç yok. Eğer Türkçe'de benzer, yakın anlamlı kelimeler varsa aralarda ufak tefek farklar da var. Solukla nefes çoğunlukla birbirine karıştırılır. Der ki insanlar, herkes nefes almıyor mu? Ben nefes almasam ölürdüm. O iş öyle değil. Soluk ve nefes arasında bir fark var. Soluk almak sadece oksijen alıp karbondioksit fazlasını vermekten ibarettir. Bir bedensel ihtiyaçtır. Eğer biz soluk yerine nefes kullanıyorsak, nefesten bahsediyorsak, şimdi hemen anlamamız, idrak etmemiz gerekir ki soluktan çok daha fazlasını anlatıyor, soluktan daha fazlasıyla ilgileniyor olacaktır. Nedir nefes? Hem beden, hem zihin, hem de ruh anlamında bir bütünlük, artık soluk alıp vermeyi bedensel bir hareketten, bir performanstan çıkarır. Nefes kişinin sadece bedeniyle değil, hem bedeniyle, hem zihniyle, hem de ruhuyla ilgili bir hal anlatır, bir hal taşır denilebilir. Öyleyse nefes insanın hem bedensel, hem zihinsel, hem de ruhsal halini gösterir. İşte nefes koçları da kişinin hem bedensel, hem zihinsel, hem de ruhsal anlamda dengelenerek daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu, daha neşeli, daha şefkatli, daha sevgi dolu yaşamasını kolaylaştırır. Buradan şimdi bahsetmeliyiz ki Türkiye'de hali hazırda farklı nefes koçluk ekolleri var. Bunlardan bazıları holistik nefes, holotrofik nefes, transformal nefes, morfik nefes.
Tüm bu ekoller soluktan öte nefesle çalıştıkları için fevkalade başarılıdır. Bununla birlikte MYK yani Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun açıkladığı meslek tanımı bu ve buna benzer tüm nefes koçluk ekollerini kapsar. Yine de şunu mutlaka anlatmalıyız ki morfik nefes koçluğu diğer koçluk ekolleri gibi başarılı olmakla beraber çok daha detaylı çalışan bir koç tanımı ortaya koyar. Morfik nedir? Bir de ondan bahsetmek isterim. Morfik biraz fiziksel bir tanım. Şekli şemali değişken cisimler için amorfik cisimler, şekli şemali sabit cisimler için de morfik cisimler tanımı fizikte yapılır, biliyorsunuz zaten. Buradan yola çıkarak psikoloji ve parapsikoloji, bununla birlikte biraz spiritüelizmaya da kayan şekilde bu morfik tanımını biraz daha soyutlaştırdılar ve morfik alan tanımı yapıldı. Morfik alan nedir? Bir araya gelen, birbirinden haberdar olan, tırnak içinde aslında olmayanlar da dahil ama biz tanım üzerinden gidelim, birbirinden haberdar olan iki veya daha fazla varlık, bizim için insan, bir araya geldiğinde hem bedensel etkileşime girerler, hem zihinsel bir çorba, bir bütünlük, bir sabit şekil oluştururlar, hem de ruhsal bir etkileşime ve bütünleşmeye girerler. Dolayısıyla diyebiliriz ki birbiriyle karşılaşmış iki veya daha fazla insan birlikte oldukları süre boyunca ortak bir zihin alanına dahil olurlar, ortak bir zihin alanı oluştururlar. İşte bu zihin alanını da morfik alan denir. Morfik nefes koçluğu diğer ekollerden bir farklı olarak hem koçun hem danışanın seans süresince, özellikle seans süresince bir morfik alan taşıdığını bilir. Dolayısıyla iyilik, güzellik, tamlık, bütünlük, birliği hem koç kendi üstlenir hem de danışanın üstlenebileceği yolları danışana keşfettirir. Sevgili dostlar, yine şimdi hemen sizinle paylaşacağımız bir diğer bilgi de, madem insan ne yaşadın, yaşamını anlat, yaşam hikayeni anlat dediğinde bedensel olarak detayları daha az, zihinsel olarak çok fazla detayı ortaya koyuyor. Öyleyse şunu söyleyebiliriz ki yaşam dediğimiz şey benim zihinsel varlığımla ilgili. Peki zihin nedir? Bizim elimizde kişisel gelişimle ilgili kaynakların çoğu İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş kaynaklardır. İngilizce'de zihin yerine kullanılacak kelime kendi yapısı, kendi grameri içinde biraz olumsuz anlamda. O yüzden Türkçe'ye çevrilirken kişisel gelişim kitapları zihin de biraz olumsuz anlamda çevrildi Türkçe'ye. Halbuki zihin Türkçe'de olumsuz anlamıyla kullanılmıyor. Hem olumlu hem olumsuz olarak tüm zan, tüm his, tüm duygu, tüm fikir ve tüm düşünce alemini ifade eder şekilde kullanılıyor. Şimdi size bir ipucu verelim ki yazılı kaynaklardan bugüne kadar okuduğunuz kişisel gelişim kitaplarını bir kere daha bu farkındalıkla değerlendirin. Peki zihin nedir? Sevgili dostlar, zihin büyük kümedir. Nedir büyük küme? Bilinç zihnin bir parçasıdır. Bilinçsiz zihin diyor yine İngilizce kaynaklar, zihnin bir parçasıdır. Bilinçaltı zihnin bir parçasıdır. Almanca, İngilizce birçok kaynak böyle anlatıyor. Şimdi bilinç zihnin bir parçasıdır. Bilinçsiz zihin bir parçasıdır. Bilinçaltı da bir parçasıdır. Allah Allah. Zihin bunların hepsi. Peki bilinçte bilinç var mı? Var. Bilinçsiz zihinde bilinç var mı? Yok. Bilinç altında bilinç var mı? O da yok. Bu ikisinde de bilinç yoksa neden bunun bir adı bilinçsiz zihin? Şimdi burada da bir tuhaflık vardı. Türkiye'de kişisel gelişim uzmanları ve psikologlar artık fikir birliğine vardılar ki bilinçsiz zihnin adı artık otomatik zihindir. Ve bilinçaltının adı hala bilinçaltı. Peki nedir bilinç? Otomatik zihin, bilinçaltı. Sevgili dostlar, EFT'nin yaratıcısı Gary Craig adında bir insan EFT'yi ortaya çıkarırken, yani duygusal özgürleşme tekniğini, Emotional Freedom Technique'i ortaya çıkarırken kendi çalışmalarında bir takım genellemeler yapmış. Bir de bakmış ki kişilerin hislerini ve fikirlerini, duygu ve düşüncelerini kapsayan davranışlarında bilinçleri %2 ila %8 arasında hakim. Yani insanlar, gelişi güzel ortaya çıkmış insanlar %92 ila %98 arasında otomatik davranıyor. Hepimiz böyle. İşte otomatik davrandığına göre genellemelerle yaşıyor. Hepimiz gibi. Burada anlaşılması gereken şey insanın bilincinin algılamada, yorumlamada, yargılamada ve davranış ortaya koyarken %2 ila %8 hakim olduğu. Peki nedir geriye kalan hakim olmadığımız, bilinçsiz olduğumuz, yani otomatik zihinden ve bilinçaltından kaynaklı davranışlar? %98 ila %92 oranında hakim olan bu bölgede otomatik zihin daha önceki yaşanmışlıklara, kendi yaşanmışlıklarına veya soyunun yaşanmışlıklarına veya anlatılan yaşanmışlıklara bağlı olarak genellemeler yapar. Bu genellemelerden yarı bilinçli genellemeler yapar. Böyle bir genelleme ile otomatik davranır. İşte yabancı kaynaklarda unconscious denilen bölüm, yani bilinçsiz denilen bölüm aslında otomatik çalışan bölümdür. Bir de neredeyse hiç farkında olmadığı, duyguların tetiklemesiyle bizi davranışa sürükleyen zihinimiz vardır. O da bilinçaltıdır. Nitekim epigenetik, yani DNA ile aktarılan psikoloji gibi şey. Tüm soy hafızasını kullanan, insanın zihnine dahil olan büyük bir alan daha var. İşte onun adı da bilinçaltıdır. Morfik nefes koçluk eğitimi T1 seviyesinde alacağınız bilgiler tüm bu zihin alanlarını tanımanıza yarar. Bunları kullanabilecek duruma sizi getirir. Nefes seanslarında bunları kullanabilecek durumda olduğunuz için de işte böyle böyle sizi daha kişiye özel şifalandırma, kişiye özel zihinsel olumlu etkileri ortaya çıkarmakla ilgili geliştirecek.
Dolayısıyla zihnin ne olduğunu, yaşam hikayesini değerlendiren otoritenin ne olduğunu ve bunun üzerinden de kendimizin aslında ne olduğumuzu anlamamızı kolaylaştıracak. İnsanın tasarımını oluşturan beden, zihin, ruh üçgeninde zihnin farklı üç alanını da şimdi öğrendikten sonra bu üç alanın beden üzerinden takibi anlatılmalıdır. Morfik nefes koçluk eğitimi T1 seviyesinde insanın zihinsel ve ruhsal durumunu hem de bedensel durumunu bu eğitim bilgileriyle üçe ayırarak ayırt etmeye başlayacaksınız. Bu sizin farkındalık bilgilerinizi oluşturacak. Daha sonra bunları detaylandırabileceksiniz. Nefes alırken ve nefesi bırakırken hareket eden karın, kaburga alt bölgesi ve göğüsteki hareketlere göre kişinin tüm zihin kümesindeki durumunu hissi ve fikri, duygusal ve düşünsel olarak teşhis koyabileceksiniz. Duyguları birbirinden, düşünceleri birbirinden ayırt edebileceksiniz danışan üzerinde ve karın, kaburga alt bölgesi ve göğüs hareketlerinden bunu müdahale etme bilgilerine de sahip olacaksınız. Daha önce de söylediğimiz gibi madem benim ruhsal, zihinsel ve bedensel durumum soluk değil, nefes üzerinden belli. Koç bu bilgileri aldıktan sonra bu nefesi adeta korseleyerek, fazlaysa sönümlendirerek, az ise kalkıştırarak yeniden korseler, yeniden biçimlendirir diyebiliriz. Morfik nefes koçu olduğunuzda T1 safhasında bile gayet başarılı bir şekilde bedendeki 3 bölge içinde bu düzenlemeleri yapabileceksiniz. Bu da sizi kişinin zihinsel, ruhsal ve bedensel durumu ile ilgili iyileştirici yapacak. Dedik ya, morfik nefes bir ortak zihin alanı, ortak ruhsal alan kurgular diye. Dolayısıyla sizin danışanlarınızla yaptığınız her seans öncelikle danışanlara ve hemen sonra hem de size duygusal, düşünsel, hissi, fikri olarak da fayda getirecek. Bedeni 3 bölgede detaylandırarak, nefes hareketlerini 3 bölgede detaylandırarak farkındalık ve teşhis koyacağız ve 3 bölgeye müdahale ederek tedavi aşamasında bitireceğiz.
Özetle şunu tekrar söylemek isteriz ki Zihin Atölyesi'nde Morfik Nefes Koçluk Eğitimi T1 modülünde tam teşekküllü, gayet başarılı nefes koçluğu yapabileceksiniz. Hepimize yarasın.